La acıyın lan biraz bana. La biraz bana acıyın lan. Ha? İki paralık ettiniz beni. Herifin tartısında bomba. Bombayı koyan kim? Elimizden kaçırdığımız çocuk. Şimdi ben nasıl inandırayım o bombayı benim koydurtmadığıma?
Kurtarmışsın o pis canını işte.
Pis temiz Şahin Ağa. Çağırırdı CIA'sini, çözdürürdü bombasını. Diyor ki bana, diyor ki gittin Viktor'la buluştun, ölümüme el sıkıştın.
Sıkıştın mı abi?
Bence sıkıştı.
Sence?
Amcam yok diyor ama Viktor'un anladığı bu.
Tam adam doğru anlamıştı. Ünal'ı öldürecekti ki Hızır'ım gitti, bombayı o pisliğin ayağının altından çekti. Yine Rus'un kafası karıştı.
Arkadaş anlatamıyorum ben ya derdimi. Kardeşim ben gittim herifle pazarlık yaptım. Dedim ki alenen çoluk çocuk hariç vuruşalım.
Bize uyar. De bu İlker Bıcı falan onlar ne dedi?
Bu Ender domuzu hariç hepsi Reis Viktor'la anlaşsa da canımızı kurtarsak diye bakıyorlardı.
Affetmeyeceğim lan. Hiçbirini affetmeyeceğim. Bana ihanet eden hiç kimseyi affetmeyeceğim.
O zaman sıkıyor muyuz reis? Yoksa geçen dediğin gibi bizden hamle bekleyecekler. Saldırmayalım, Tonga'ya düşeriz noktasında mıyız?
Hepsini bitirecekmiş gibi hazırlık yapın. Ama önce Ünal'ın nabzını tutmamız lazım.
Sıfır inşallah.
Abi şimdi Nevzat bu buluşmayı ayarladı. Tamam. Tamam da yani onların tavrı ne, planı ne?
Bizim Viktor'la anlaşmamız onların işine gelir. Onlar istiyorlar ki masa dağılmasın. Ticaret devam etsin ama masayı kendileri kontrol etsin. Masaya da kim oturursa otursun.
Doğrusu da bu. Devlet her zaman haklıdır.
O zaman git devlet memuru olan işte. Bir kere de haklı ol. Hı?
Sabıkan var dayı. Nasıl olayım ki?
Abi.
Ha.
Ezber Bülent diye birinden bahsediyor. Araştırdım, araştırdım ama bulamadım.
Bülent.
Abi, güya Viktor'un ekibinde Bülent diye biri daha varmış. Vehbi abiye sordum, 6 kişi geldiler dedi. Kime sorduysam Bülent diye biri var. Ama soyadı bile yok.
Ne yani şimdi masada geri kalanlardan biri bize sattı da kodadı mı Bülent?
Kim satacak yani? Ateşi mi kastediyorsun?
Ne bileyim abi.
Bir araştırın. Ardını arkasını iyice bir araştırın. Bundan sonra bir ihaneti daha kaldıramayız. Ne var Servet? Bir yere mi yetişeceksin? Hı? Saati gözüme gözüme sokuyorsun. Ne?
Ha yok reis. Ünal Bey hayatını kurtardım diye hediye gönderdi de sana söyleyeyim dedim. Ne yapayım ben şimdi bu hediyeyi kabul mü edeyim? Geri mi göndereyim? Sana mı vereyim?
İstemez. Hayrını gör Servet.
Eyvallah reis, sağ ol.
Bende sığar iki cihan. Ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan. Ben bu cihana sığmazam.